Herkese merhaba dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün üç bin liralık küçük bir kasayla Matador Bet'te küçük kasa denemesi yapacağız. Hemen e, bin liralık bir normal spinle başlayacağım. Abi bu işler hiç belli olmaz. Bakarsınız normal spinle bir bin x yakalarız. üç K'yı otuz K, üç K'yı üç yüz K bile yapabiliriz dostlarım. Şansımızı deneyeceğiz. Oo, güzel patladı yalnız ha. Mavi de orada. Baba tek de paramızı aldık. Tek de paramızı aldık. Güzel. Bak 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 bak. Buraya da güzel bir çarpan düşsün. Güzel bir çarpan düşsün. iki x düştü, harika. Ne diyeyim? Diyecek hiçbir şey yok abi. O kadar güzel patlamaya gelen çarpan iki. Yine güzel bir oyun. on x. Ama bir tane daha x alırım. Verirsen alırım ama vermedin. Nice to nice. Yine çarpan yok. Oğlum niye elden çarpan düşmüyor lan? Lamboya niye çarpan düşmüyor? dört x. İyi bari. Araya bir sekiz de kaynadı da kurtardık. Hadi bir de artı beş gelsin. Hadi bir de artı beş. Oo. Oyun güzel oldu yalnız ha. Vallahi güzel oldu. Hop. Hala üç spinimiz var. Yaptı mı güzelliğini lan lan lan. Öyle olsun bakalım dostum. Bir tık arttıracağım. Sadece bir tık. bin iki yüz lira devam. Gücünü göster bize, tamam mı? Hadi aslan parçası. Yalnız bu hiç iyi olmadı. Sana onu söyleyeyim ben, bu hiç iyi olmadı. Burada bu patlama oyunda sıfır patlamaya eşdeğer olabilir dedik ama kötü bir başlangıç olmadı. Hadi çarpan. iki x. Yani var ya, adamı kalple götürürsün sen iki x. Heyecanla ben biliyorum ya. O girişte o patlama var ya. Bir oyuna mal oldu bize. Ama tabii ki elimizde olan bir şey değil, durduramıyoruz. Ve son spin. Ah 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 ah. Bir tık daha arttırdım ve deniyorum şansımı.
Bu elde bir şey yapmazsa geri bin liraya düşeceğim. Üzdüm be. Harbi üzdüm be. Yapma lan. Lan elli x. Lan elli x tek açıldı valla. Oo. Yapma bak burada. Burada çarpanı bul. Lütfen burada çarpanı bul. İşte bu. Of. Teşekkürler kral. Teşekkürler kral. Teşekkürler. Adamsın adam. bin lira. Tekrar bin lirayı deneyeceğim. Gel bakalım. Hop. yüz x'le başla. Gözünü seveyim senin be. yüz yirmi beş x. Devamı yok ama hiç önemli değil. Hiç önemli değil. iki bin sekiz yüz lirayla başladı. Adama bak ya. Kral adam ya. Bu var ya, bu tam bir kral adam. Arkasına pembe atacak. Çok güzel pembe attı. Çok da güzel çarpanımız var. Of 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 of. Oyunun kralı ya. Oyunun kralı ya. Yapıştır lan. üç bin üç yüz lira da buradan aldık vallahi dostlar. Lan ne konuştum girerken ya. Oyuna girerken ne konuştuk be. Adamın hasısın lan sen. Baba Sweet Bonanza binin normal satın alımlarında çok güzel kazançlar alabilirsiniz. Bugün Matador Bet de bugün Matador Bet de sağ olsun ödüyor ama icap etmedi bu yaptığın. bin iki yüzü deniyorum tekrar. bin iki yüz değil mi bize zarar yazan? Bu sefer öyle bir şey yapmayacak. Öyle bir aptallık yapacağını zannetmiyorum. İnşallah. Hadi be. Evet, yine aynı şekilde zarar yazacak. Kendini belli etti hemen. Bir X düşerse doğru düzgün. Güzel. Güzel. Hemen hemen kendini kurtarır. Hemen hemen kendini kurtarır. Harikasın. Yani var ya, az daha patlıyorduk ama sağ olsun kurtardı yine. Ve son spin. Razıyız baba. Biz bu olaya razıyız. Ama bin dört yüze çıkmaya hiç gerek yok. bin lira iyi ya. bin lira iyi gidiyor. bin lirayla devam edebiliriz. Harika başladı yine. Lan lan lan. Çarpan düş. Şimdi çarpan. Pembe tek.
Yapar. Yapar dedik lan. Lan yapar dedik lan. Hainsin oğlum ya. Bak. Güzel. Harika. Devamı var. Düşür çarpanı buraya. Hiç yoktan iyidir. Hiç yoktan iyidir kardeş. on beş x. Kasayı gördük hemen hemen. Hatta geçmişiz. Adamsın oğlum sen. Sen var ya adamsın adam. Son spin. Yapma be. Güzel oyun ha. Güzel oyundu son spin. Ama patladı. Hadi bakalım. Hadi bakalım geri saralım. Saralım mı? Sarmayalım. Hoppa. İlk ulan lan ne oluyor oğlum? yedi yedi. Bu oyun zarar yazacak herhalde. Niye? Çünkü spin değiştirmeden geldik bu kez. Yanlış yaptık baba. Her türlü zararı yiyeceğiz. Çarpan attın artık. Buradan. Buradan bir U dönüşü alır mıyız? Alamayız. O U dönüşü biraz zor. U dönüşü birazcık zor, zor artık arkadaşlar. Değil mi? Maalesef zor oldu. Dediğim gibi bir tık bin dört yüzü deneyelim. Bu zarar iyi olmadı. Keşke olmasaydı. Yine de yine de moralimizi bozmuyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz. yüz lira. O. Hadi. Çok güzel. Gönder oğlum çarpanını. Gönder çarpanını be. Yine çarpan yok. Ayıp lan sana. Vallahi ayıp sana. doksan bir doksan bir. Maalesef yine zarar. Hiç hoş olmadı ya. Yemin ediyorum hiç hoş olmadı dostlar. Son spinimiz. İmkanı yok yani artık ya. İmkanı yok. Risk alalım. Sadece bir el. Tek ellik bir risk alıyorum. Lan yeşille başlasana be. Burada yeşil ama bu kez de ne yok? Bilin bakalım. Tabii ki çarşaf, çarpan yok. Pembeyle. Gel abi. Gel abi. Ya ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Ne yapıyorsun ya?
Dostum o gün bugün değil ha. Bul yolunu lan. Bul yoluna gel işte ya. Bak. Abicim. Zarar yazmasan iyiydi be. Zarar yazmasan iyiydi be. Allah Allah. Niye bu oyun böyle oldu lan? Ne kadarla geldik biz ya? üç bin lirayla geldik. sekiz bin liradayız. Abi on iki bin liraya kadar çıktık ama ya. Bize de yazık be. Şimdi bak. Zamanı geldi. Çarpanın zamanı geldi baba. Güzel. Güzel. Çok güzel. Bir çarpan daha düşerse her türlü kurtuluruz ama şimdi de kurtulduk. Dur bakalım. Dur bakalım baba. Güzel. Devam. İnşallah oyun devam eder. Bırakma. iki x'te bırakma burayı. Burayı iki x'te bırakma kral. Bak burayı iki x'te bırakma. Güzel. on x. Tamam. Ufak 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 yolumuza bakacağız. Tekrar inşallah e, oyunu düzel, düzgün bir yere getireceğiz kasamızı. Bak geldim, gördün mü? Hadi karpuz sendeyiz. Şimdi çarpandayız. Artı beşimiz var. Harika abi. Çok güzel. Sessizce devam. Pembeyi görürsek ne mutlu bize. Pembeyi görürsek ne mutlu bize. Gördük. Çarpanı bir tık daha arttırabiliriz. Eline sağlık. Adamsın sen lan. Adamsın oğlum sen. Hoba. Buradan da yol alabiliriz. Ver üzümü şimdi. Tek tek kaldı. yüz elli liralık ödeme yine de kötü değil. Kötü değil. Hadi lan. Niye bıraktın ki yani şimdi? Son spin. Hadi be lan pembe neredesin? Hain pembe. O zaman bin lirayla devam. Evet bak. Ulan bir pembenin yolu var mı lan? Pembenin yolu olsa arkası mavi çat çat çat. Yine yirmi beş x bu sefer. Boş. on lira. Eline sağlık. İyi. O da iyi. Karpuz var mı? Var abi. Karpuzsuz olmaz ya. İyi bir çarpan daha. İki karp, iki tane daha pembiş komda atsaydı ne olurdu? on numara olurdu.
Zarar yazma. Zarar yazma. Zarar yazma. Son spin. Ananı avradını senin. Yazdı yine zararı. Ne yaparsak yapalım zararı yazdı. Küçük kasada yalnız on numara kar aldık bu arada. Yani üç katı az değil abi. Hatta dört katı oğlum ya. Ne üç katı? Bakalım bir el daha deneyelim. yirmi x'imiz var ama oyun gitmedi daha. Hop arttı beş cepte. Yani bir bin x bize yakışmaz mı be? Bir bin x. Of. Hadi lan. Burası bir tık yürüyebilir. Pembeyi yakalar mı? Yakalayamadı. Olsun abi. En azından çarpan var. yedi yüz on sekiz lira. Zarara gitme yine bak. Zarara gitme yine. Ne ya, affedersiniz ama. Bak aramızda çok küçük bir rakam kaldı. Zarara gitme. Elma geldi. Şimdi bir çarpan. Olmadı. Gidiyor ya. Zarara gidiyor. Vallahi gidiyor. Hadi lan. Elma. Çarpan yine yok. Maalesef zarara gitti yine. Yine zarara gitti dostlar. Yani bu on bin lirayı öldürmek istemiyorum ama oyunundan da keyif alıyorum. Ne yapalım biliyor musunuz? Bir el daha bin lira atalım. bin lirayı bozmak istemiyorum abi. Diğer, diğer betlerde gördünüz. Ödeme alamadık. bin lirada güzel ödemeler aldık. Hadi. Pembenin geleceği yer yok abi. Geleceği yer olsa affetmez. Bu hiç iyi olmadı. Bu hiç ama hiç iyi olmadı. on binin altına düşürmeyiz diye düşündüm mü ben? Buraya girerken. Son spinde mi lan? Adamsın lan. Hadi. Hadi lan elma. Çok güzel. Bir de yeşil verirse tamamdı ama. Bu da iyi kardeş. Bu da iyi ya. En azından bin lirayı görmüş olduk. En azından abi on bin lirayı öldürmemiş olduk. Ne yapalım biliyor musunuz? Kasayı dört katına çıkarttık. Hiç daha fazla uzatmayalım. Burada bırakalım. Matador Bet'te yine süper, e, bir oyun çıkardık. Kasamızın, e, dört katını aldık. Şöyle düşünebilirsiniz. yüz bin olsaydı dört yüz bin liraydı. Ama kasa küçük kasa denedik. Bu kez de böyle olsun dedik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.